Ona buna bakma, doğru adres Magma.
Lezzet Safari'den arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Çiftlikköy'de özel bir mekandayız arkadaşlar. Bakalım neredeyiz?
Şu anda Magma Kafe'desiniz. Çiftlikköy'deyiz. Sahile çok yakın bir lokasyondayız. Aslında daha önce sahilin hemen yanındaydık. Arabamızla beraber. Artık kafemiz var. 2019 yılı itibariyle Çiftlikköy sahil bandında bu arabayla görmüş olduğunuz espresso makinamızda günde belki de 5-10 kahve satarak yaratmış olduğumuz bu konseptle beraber bu işe başladık. Çok sevildik. Hemen akabinde büyük bir kafeyi açtık. Sonrasında ikinci şube açıldı. Sonrasında franchisinglikler vermeye başladık ve üçüncü şubemizi de açtık. Biz sokakta var olduk aslında. Sahil bandında var olduk. Sonrasında mekanlaşmaya başladık. Core of the World kendi markamız ve kendi kahvelerimizi üretiyoruz. Ama kendi aramızda şöyle bir şakalaşmamız var. Diyoruz ki ona buna bakma, doğru adres Magma.